Efendim ben Kerim Balcı. Eskiler faali hayır dedikleri, bize tefeül diye geçmiş olan bir geleneği aralarında sohbete yeni bir bahis açmak için, tıkanan zihinlerini yepyeni konularla harekete geçirmek için saygı duydukları farklı farklı konuları işlemiş olan bir şiir kitabından, hatta bazen bir ansiklopediden gelişigüzel bir sayfa açmak suretiyle bölüm okur, sonra da sohbetin konusunu oraya kaydırırlardı. Bazı insanlar bunu fal bakmak için kullanıyor olsalar da ben karşıyım buna. Ben bugün size Kastamonu Lahikası'ndan bir faali hayırda bulunacağım. Bu güzel fikri bana vermiş olan arkadaşımı kırmamak için yapıyorum bunu. Normalde beni tanıyanlar bu tür şeylere, tefeüle belli bir kalbi temizliği olan insanların hakkı olduğuna inandığımı bilirler. Ben sadece benden sonra sözü bırakacağım kalbinin temiz olduğuna inandığım insanlara hürmetle vazifemi yapacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Aziz Sıddık kardeşlerim, bu parça hem lahikaya hem icazı Kur'an'ın ahirine yazılacak. Birkaç gün sonra ehemmiyetli bir parçayı da göndereceğiz. Mübarek Ramazan'ın Leyle-i Kadir sırrıyla 83 sene bir ömrü manevi kazandırması sırrı hikmetiyle ve Risale-i Nur'un şakirtlerindeki sırrı ihlasla, tesanüt ve iştirak-ı amali uhrevi düsturuyla her bir sadık şakirt o fevkalade manevi kazancı elde edeceğine gayet kıymetli, kuvvetli bir delili budur ki, bu daire içinde 40 bin, belki 100 bin halis, hakiki müminlerin içinde hakikati leyle-i kadri elde edecek 1, 2, 10, 20 değil, belki yüzlerin elde etmesi ihtimali kavidir. 183. sayfadan devam ediyor efendim. Bu tefeülü 13 Aralık günü Friends of Respect kanalında yapılacak 12 saat süreyle devam edecek olan Kastamonu Lahikası kampına hepinizi davet etmek için yaptım.